Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda InMemory Caching üzerine konuşacağız. InMemory Caching nedir? Uygulama ile ilgili dataların uygulamayı barındıran web server'ın RAM'ine yani memory'sine kaydedilme işlemine denir. İlgili datalara daha hızlı erişmek için bilgileri RAM'de tutarız. Tabii bununla ilgili dikkat etmemiz gereken bazı durumlar mevcut. İlk birinci dikkat etmemiz gereken şey, datanın miktarı RAM'in miktarına bağlıdır arkadaşlar. Ne demek oluyor bu? Örneğin bir Redis sunucusu 4 GB'lık bir RAM'e sahipse bu sunucuda en fazla 4 GB'lık veriyi bellekte tutabilir. Eğer bu sınır aşılırsa Redis ya da veri silme işlemi yapar ya da disk üzerine veriyi depolar. Ama bu durum performans kaybına neden olabilir. Çünkü disk erişimi bellek erişimine göre daha yavaştır. Bu sebeple Redis'i kullanırken sunucunun RAM kapasitesini ve saklanacak veri miktarını göz önünde bulundurmak oldukça önemli. Bellek miktarı ile dengeli bir şekilde çalışmak Redis'in performansını optimize etmemize çokça yardımcı olur. Bir diğeri ise uygulamamızı farklı instance'larda birden fazla serverla ayağa kaldırıyorsak cache'lemiş olduğumuz datalarımızda tutarsızlık olabilir. Bunu bir nebze de olsa session sticky ile halledebiliriz. Nedir bu? Bir kullanıcının belirli bir süre boyunca aynı sunucu örneğine yönlendirmesini sağlayan bir yaklaşımdır arkadaşlar. Yani örnek vermek gerekirse bir kullanıcı ilk kez uygulamaya bağlandığı zaman belirli bir sunucu örneğine atanıyor ve bu sunucu örneğindeki üzerindeki oturum yani session'ı bilgilerini kullanıyor. Hemen sonrasında aynı kullanıcı aynı sunucuya yönlendirilmeye devam ediyor. Böylece aynı ön bellek verilerine erişir. Yani bu şekilde ön bellek tutarsızlığı sorununu bir nebze çözebiliyor. Çünkü kullanıcılar aynı sunucuya yönlendirildikleri sürece aynı ön bellek verilerini kullanıyor. Fakat bu çözüm tamamen tutarlılık sağlamıyor ve ölçeklenebilirlik sorunlarına da yol açabiliyor. Çünkü belirli bir sunucu örneğine aşırı yüklenme olabilir. Bu tür durumları ele alabilmek için genellikle paylaşılan bir ön bellek kullanımı veya veri tabanı üzerinde güncel veri tutma gibi daha karmaşık yöntemlere ihtiyaç duyabiliyoruz. Önümüzdeki grafik üzerinden incelememiz gerekirse birinci basamakta datanın, verinin şu anda ön bellekte tutulup tutulmadığını kontrol ediyoruz. Sonrasında eğer ki data ön bellekte değilse, yani cache'lenmemişse veri tabanından datayı okuyoruz.
Son olarak datanın bir kopyasını da ön bellekte saklıyoruz arkadaşlar. Böylece biz cache'leme işlemini yapmış oluyoruz. Bir sonraki videomuzda ise bizler Distributed Caching'in ne olduğuna, çalışma mantığına ve nasıl işlediğine bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.